Yüzümü göstereceğim. Bakın yeni uygulama yükledim değil mi kanka? Kanka yüzümüzü buradan direkt göster kanka.
Hı.
Kanka dur bakalım, ben oynamayı biliyorum. Senin gibi ezik değilim. Lan oğlum ekran donuyor. E benim ekran donmasa? Kanka bunlar bizden. Al düşman. Adam saklanıyor, pusu kurmuş. Evlerine basıyoruz. Allah bak kanka arkalayacağım adamları. Adamları arkalayacağım. Ya Allah ya Bismillah. Oo! Ben öleceğim lan. Hayır.
Lan manyak mısın?
Öldüm bak. İşte gidiyorum.
iki bin dolar al. Aa, sen de tabanca götür de.
Oğlum birinci tur arkada tabanca oluyor. Hadi üç bin A K M alayım mı lan? A K M alayım ben. Videoyu kaydediyor mu? Kaydediyor. Tamam. Arkadaşlar hayat nasıl? İş, işte iyi mi? Canlı... Aa, kanka biz niye canlı yayın açmıyoruz lan? Ha? Kanka biz niye canlı yayın açmıyoruz? Kanka canlı yayın açması sen biliyor musun?
Evet.
Açalım mı? Bak.
Şimdi değil. Seninki lan o.
Lan oğlum beni öldürecekler lan. Bak kanka herkes bana sık. Kanka herkes bana sıkıyor. Ana, oğlum lan ben. Kanka benim kaçayım deme. Kanka vallahi ben pusu kuruyorum. Kanka ben kaçayım değil mi? Susturucu taktım ben buna. Bak. Bak. Bak buraya gelen olursa direkt tararım. Kanka ben korkuyorum lan dışarı çıkmaya. Kanka adamla. Lan bak biz.
Seninki.
Diyorum da lan kanka dur. Kanka bak bizi sıkıyorlar. Bak biz terörist değiliz kanka, biz askeriz. O kanka bizi sıkıyorlar lan. Kanka direkt almayayım ben.
Bir tanesi, bir tane asker hepinizin ağzına bok koyuyor arkadaş.
Oğlum biz komandayız lan, Türk komandosu. Lan.
Seninki o.
He ben de adamın koşuşunu gördün mü? Hadi hadi bizimkini aldı dikti kanka.
Evet.
Kanka bizimki nereden öldü göremedim. Kanka bizimki nereden öldü? Kazandık. Biz anti teröristlerdik. Ha, yendik. üç bin. Kanka silahımı değiştireyim mi? Pompalı aldım kanka, yakın mesafe pompalısı. Görüyor musun? Yedi mermili. Bak ben bir dolduruşu. Nasıl?
Tamam sen oynama.
Kanka ben terörist değilim.
Gittin.
Kanka biz askeriz oğlum. Bak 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 karşı taraftaki düşmandan da benim elimdeki silahtan var pompalı.
Pompalayayım mı lan adamları? Pa.
Pompalı.
Kanka adamlar pompa onunu babanın yanını. Oha. Kanka. Lan.
Lan oğlum seni vuruyorlar, sen manyak gibi bakıyorsun.
Teröristler. Oğlum teröristler kazandı ya. Teröristler kazandı. Türkler kaybetti. Yeni tur lan. Kanka. Anti teröristler. Kanka bu sefer hangi silah alayım? Bu sefer siz seçin.
Bak bak makineli tüfek.
Tamam param yetmiyor. Bunlardan hangisini alayım? Bak P U B G ana silahım U M P.
Evet.
U M P.
Hayır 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 hayır. En iyisi sen şunu al. M P.
Zaten tuz bitmiş ki. Tuz bitmiş. Kanka üç. Bu ne? Kanka arka taraftan da açacağım ben. Bir var bu ya yine yine bir operasyon var mı? Yine komandolar var mı? Yine komando. Kanka biz niye oyunda konuşmuyoruz lan? Arkadaşlar, arkadaşlar hep herkese merhaba. Sizleri çok seviyoruz değil mi? Herkes sizi çok seviyor.
Tabii ki sizi çok seviyoruz.
Eğer bize abone olursanız ne isterseniz yapacağız.
Çok
Söz veriyoruz değil mi arkadaşlar? Söz deyin herkese.
söz veriyoruz.
Söz lan söz. Kanka ben silah değiştireceğim yerden. Ha pompalı aldım. İki mermisi mi? Mermi doldur oğlum şuna. Kanka camdan atlayayım mı? Atlamıyor. Atladım. Kanka adamları arkalayacağım bak.
Bak altı neferin altısı.
Onlardan bir tanesi kalmış. Bak orada gördüm ben onu birini. Seninki seninki.
Oğlum bu bizde. Hı, tamam. Oğlum bak bizimkiler savaşıyor lan. Kanka bizimkiler savaşıyor da ben görmüyorum adamları. Aha. Bir kazandık.
Antiteröristler kazandı.
İşte biziz.
Ömür taşsa.
Kanka altı bin paramız var. Gidip de bak ben ne alacağım biliyor musun?
Hayır hiç hiçbir şey hiçbirini.
Aldım kanka. Bak. Bak tanamasına bak.
İyi ya.
Bak mermi şeyine. Gördün mü? Kanka biz terörist değiliz lan. Biz anti teröristiz. Kanka bu bizim mi lan?
Sizin.
Kanka ben yukarıdan saldıracağım adamlara. Bak camdan sıkayım. Oo aldım adamı.
Aldım. Kanka öbürkünü alamadım lan. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Abone olmayı, bildirim tuşu açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Değil mi arkadaşlar?
Hepinizi çok seviyoruz.
Evet. Şu an savaşıyoruz.
Bizim için çok değerlisiniz.
Evet. Sizi hem de çok seviyoruz değil mi?
Hem de nasıl?
Oo! O kadar seviyoruz ki anlatamayız yani sevgimizi. Ama siz bizi sev ama hiçbiriniz bizi ım, sevmiyor. Çünkü kimse bize abone olmuyor değil mi kanka? Ay bak bu video içinde abone eğer olursanız size ne isterseniz yapacağız.
Evet.
Değil mi kanka?
Evet. Ben gittim, sağ olun.
Neden? Genç. Oğlum saat beş oldu. Kanka saat kaç? Kanka saat beş. on yedi sıfır üç. Neden kanka?
Videomuzu kurtaralım da dışarıda oynayalım.
Kanka. Tamam dışarıda niye biz video çekmiyoruz ki?
Evet. Videoyu kurtardık. Bitirdikten sonra oynarız.
Ve videodan sonra dışarı çıkacağız. Eğer bizi seviyorsanız bu video içinde bizi iki abone yaparsanız size ne isterseniz yapacağımıza söz veriyoruz. Değil mi kanka?
Evet.
Şimdi oyunumuza devam edelim. Oo kazanmışız.
Kanka iyi oldu lan.
Kanka artık yedi yedi de videoyu ne zaman yapayalım?
Birkaç dakika sonra bir dakika ben alacağım.
Bir dakika sonra mı? Oynamak mı istiyorsun?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim sana. Şuna seç. Pazarlık et. Bir dakika. Lütfen ama. Kaç liram var? Al şunu.
Hayır, bir, bin iki yüz U üç bin. Oğlum ben de ben keskin nişancı oldum oğlum, uzak uzak taraftan bam bam indireceğim adamları. Bak ana. Yeraltı. Kanka yer altına indim.
Oha.
Aha. Nasıl kanka taktik?
Güzel.
Kanka bunlar bizden de bir de saklanmış kanka. Ananı. <gasps> Gördün mü? Bak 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 böyle sıktım, gördün mü?
on terörist. Nasıl görmeyeyim ki?
Kanka.
Bir dakika diyeceğim. Bekle bekle bekle.
Gidip kanka keskin nişancı al kanka.
Hiçbir şey. Şunu seç sen.
Hı.
Al. Ee, üç.
Aldım.
Bak. Ya.
Bu ne lan? Pompalı almışım gidip de. Kanka bizimki şehit oldu. Herhalde ben de olacağım şehit. Herhalde ben de şehidim. Bu giriş.
Aa, sen aa, yolla gitsene. Ben, ben o yolu biliyorum. Biliyorum, oraya gitme.
Kanka şuradan dur kanka, ben biliyorum nerede.
Evet, oradan gitsen de olur.
Bak ya altını bulduk. Bak gizli yeraltı. Değil mi kanka?
Evet.
Buradan adam çıkabiliyor aniden. Ama canım çok az.
Hepsini döveceğiz.
Nasıl döveceğiz? Canımız az.
Azalmasıyla değil ki. Biz daha güçlüyüz.
Bak kanka adam her türlü alacağız.
Biz proyuz.
Evet arkadaşlar bakın.
Biz Türk milletiyiz. Türk arkadaş.
Evet.
Türkler her zaman kalır. Kazanır.
Öldürdüm. Kanka sessiz ol.
Ha.
Kanka dikkatli ol kanka çok dikkatli ol diyeceğim. Adam çıkıyor lan bir kısımdan. Kazandık. Kanka videoyu kapatalım mı? on dakika olmuş. iki, iki dakika daha oynayalım, kapayalım ya. beş bin beş bine keskin. Bak.
Lütfen neden alıyorsun?
Bak. Keskin nişancı ama. Bak keskin nişancı. Bak tada oldu. Tada oldu. Kanka bizimkiler savaşa gidiyor. Hadi hadi aslanlarımız, değil mi? Şehit olmayın lan. Askerler bizim bizim onurumuz bak. Adam burada. Bak adam burada. Hadi herkes dalıyor vallahi, artık ben de dalıyorum.
Toptan gitsene. Atla.
Kanka, kanka artık dalıyorum. Allah şehit olursak Allah. Allah zuhudumuzu şad etsin. Dur kanka. Kanka öldürmüşler zaten bizimki işini bitirmişler ki lan. Kanka ben silah değiştirdim, bunu aldım. Bu daha güzel. Kanka ya altı nereden bulduk biliyor musun? Adden. Bak şurada yerin içine girdik. Artık iki dakikada dolmak üzere. Evet, son bir dakikamız kalmış. Tamam devam edelim. Bak kanka. Bak kanka bak biz böyle gidiyorduk tamam mı? Oradan biz yerin içine girdik. Biz şok olduk tamam mı? Sonra biz gittik gittik yol devam ediyor bak. Gittikçe yerin altına indik. Bak burada bak. Oo, kazandık. Kanka ne hangi silah alayım sen seç.
Hiç hiçbirini bir milyon falan var ya, var mı ya? Onu alırsın.
üç bin. üç bin iki yüz.
Bir dakika, orada silah var. Düşman askerin silahı.
Kanka dur oğlum. Oğlum senin yüzünden şehit olacağım lan. Lan senin yüzünden şehit olacağım lan. Ferdi kaç kaç.
Lan şehit olmak kötü mü? Şunu öldür.
Şehit olmak demek mezara girmek demek. Oğlum askerler şehit olmaz oğlum.
<coughs> Arkadaşlar. Birazcık hastayız değil mi biz? Üç, üç şey, üç kardeşiz değil mi kanka biz?
Evet.
Arkadaşlar <coughs> çok hastayız değil mi?
Hayır, ben hasta değilim.
Arkadaşlar ben hastayım. En küçüğü benim lan arkadaş e, şeylerin içinde. Abilerimin içinde kanka. Kanka bizim odaya baksana. Ka- bak benim taktiğimi deniyor. Bir operasyon var. Bir soldur. Kanka adamı arkalayacağım ben. Dalıyorum bak adama. Kazandık.
Oğlum.
Arkadaşlar iki dakikada olmuş ve bay bay. Ve bay bay. Lan.